Paris'te akşam yemeği yiyorsunuz. Mideniz Fransız soğan çorbası ve ağzınız çift çikolatalı sufleyle dolu. Garson yemeğinizin nasıl olduğunu sormak için yanınıza yaklaşıyor ve ağzınız dolu bir şekilde memnun olduğunuzu gösterip güzel hareketi yapıyorsunuz. Garsonun mutlu olmasını istiyorsunuz ama size kızgınlıkla bakıyor. Görünüşe göre işaret parmağınızı ve baş parmağınızı birleştirip daire yapmanın tamam ya da güzel anlamına gelmediği başka ülkelerde var. Fransa'da bu sıfır ya da değersiz anlamına gelir. Lezzetli yemeği övmek yerine değersiz olduğunu söylediniz. Bu hareketi Venezuela, Türkiye ve Brezilya'da da yapmasanız iyi olur. Bu işareti bu ülkelerde kime yaparsanız rahatsız olacaktır. Neyse, yeterince konuştum. Karşınızdakine gülümseyin ve düzgün bir şekilde teşekkür etmek için ağzınızdakileri bitirene kadar bekleyin. Dünyanın çoğu yerinde tamam işareti yapmak pozitif bir şey olarak görülüyor. Bu bir şeyi sevdiğinizi ve her şeyin iyi olduğunu gösterme şeklidir. Fakat bu İtalya'nın bazı yerlerinde, Batı Afrika'da, İran'da ve Yunanistan'da inanılmaz derecede saldırgan bir hareket olarak algılanır. Malezya'da da bir şeyleri işaret etmek için bu hareket yapılır. Bu ülkelerde otostop çekmeye çalıştığınızda baş parmağınızı yukarıya kaldırmadan önce tekrar düşünün. Kimse sizi aracına almayabilir. Herhangi bir şeyden iki tane sipariş etmeye çalışmak ya da birine barış işareti yapmak Birleşik Krallık, Avustralya ve Yeni Zelanda'da sorun değildir. Elinizi yanlış yönde tutmadığınız sürece tabii. Bu hareketi yanlış şekilde yaparsanız karşınızdakine saldırgan bir mesaj vermiş olursunuz. Bu da size pek fazla arkadaş kazandırmaz. Bu nedenle işaret parmağınızı ve orta parmağınızı V şeklinde tuttuğunuzda avucunuzun dışa doğru bakmasına dikkat edin. Bu şekilde güzel zaman geçireceğinizden emin olabilirsiniz dostlarım. Doğu Asya kültüründe insanlar birbirlerini ve misafirleri selamlamak için eğilirler. Biri ne kadar çok eğilirse size o kadar çok saygı gösteriyor demektir. Neyse ki çoğu Japon yabancıların bu eğilme kuralını hemen anlamalarını beklemiyorlar. Genellikle el sıkışma ve baş sallamayı da kabul ederler. Fakat Japonya'ya gitmeden önce eğilme kuralına aşina olup alıştırma yaparsanız yerel halkı etkileyebilirsiniz. Bakalım ne kadar aşağı eğilebileceksiniz. İşaret parmaklarınızı kullanmak pek çok Avrupa, Latin Amerika ve Afrika ülkesinde kaba görünür. Özellikle de Çin, Japonya ve Endonezya'da bir kişiyi parmakla göstermek çok kabalıktır. Bu işaret birini suçluyormuşsunuz ya da aşağılıyormuşsunuz gibi anlaşılabilir. Filipinler'de birine yol sorarsanız nereye işaret ettiklerini anlamayabilirsiniz. Endişelenmeyin, oranın yerlileri ellerini kaldırmak yerine dudaklarıyla işaret ederler. Dünyanın neresinde olursanız olun şüpheye düşerseniz bir yere ya da bir kişiye işaret ederken tüm elinizi gösterin.
Serçe parmağınızı dışarı doğru uzatmanın sizi şık gösterebileceğini düşünebilirsiniz ama Çin'de bunu yaparsanız pek uygun görülmez. Bu işaret baş parmağınızı aşağıya tutup tamam işaretinin tersini yapmakla aynıdır ve bir şeyin sizi mutsuz ettiğini gösterir. Başkalarıyla fotoğraf çekerken saygılı olmak ve müstehcen el hareketleri yapmamak önemlidir. Özellikle de kaçınmanız gereken hareketlerden ikisi sadece serçe parmağınızı kaldırmak ya da bir şeye kullanılmış çatal ya da yemek çubuğu gibi kirli bir şeyle işaret etmektir. Yemek çubuklarıyla yemek yemek eğlencelidir. Fakat onları yanlış yere koyarsanız insanları yanlışlıkla kızdırabilirsiniz. Çin, Güney Kore ya da Japonya'dayken yemek çubuklarınızı bir kase pilavın içine dik olarak saplama hatasına sakın düşmeyin. Bunun uğursuzluk getireceğine inanılır. Eğer yemek çubuklarınızı bırakmanız gerekiyorsa yana ya da kasenin önüne koyun. Aynı şekilde Güney Kore veya Çin'de de yemek yerken birinden size yiyecek uzatmasını istemeyin. Bu ülkelerde işinizi kendiniz yapmalı ve istediğiniz yiyeceği kendiniz almalısınız. Son lokmayı alırsanız kimseyi incitmezsiniz. Bazı yerlerde sofrada sümkürmek normal kabul edilir. Hepimiz burnumuzun aniden gıdıklanmasına hazırlıklı değilizdir sonuçta. Sümkürmeden önce özür dileyip arkanızı döndüğünüz sürece her şey yolundadır. Bu acı biberlerin burnunuzu çok çabuk akıtabileceği Japonya, Çin ya da Güney Kore'de tatil yapıyorsanız geçerli değildir. Halka açık yerlerde asla sümkürmemelisiniz. Burnunuzu temizlemeniz gerekiyorsa masadan kalkıp tuvalette sümkürmeyi ya da sessizce sakin bir yere gitmeyi unutmayın. Çevrenizdeki insanlar bunun kaba olduğunu ve hijyenik olmadığını düşünür. Her zaman kumaş mendil yerine kağıt mendil kullanın ve kullandıktan sonra atın. Fiji dünyanın en güzel yerlerinden biridir. Burada güzel plajlar ve dost canlısı insanlar vardır. Bu adada tatil yaparken yerli Fiji halkı uzun süre elinizi sıkmak isteyecektir. Konuştuğunuz süre boyunca el tutmak gelenekseldir. Konuşma ne kadar uzun sürerse sürsün. Ayrıca çok hızlı uzaklaşmamaya da dikkat etmelisiniz. El sıkışırken elinizi aniden çekmek büyük bir kabalık sayılır. Hindistan'da birinin elini sıkmak yerine ellerinizi bir araya getirin, birleştirin. Başınızı hafifçe aşağı eğin ve ellerinizi göğsünüze yakın tutarak kişiyi namaste diyerek selamlayın. Kollarınızı çaprazlamak çoğu ülkede hiçbir şey ifade etmez. Belki üşümüşsünüzdür, belki sıkılmışsınızdır ya da kendinizi rahat hissediyorsunuzdur. Fakat Finlandiya'da bu yanlış bir mesaj olarak algılanabilir. Kollarınızı kavuşturmak büyük bir saygısızlık olarak kabul edilir. Finler bunu kibir ve karşı çıkma işareti olarak görür. Bu çevrenizdeki insanlara bela aradığınızı söylemek için yapılır. Eyvah, beden dilinizi meydan okumak olarak algılayacaklardır ve büyük ihtimalle bunu yaparsanız sonuçlarına katlanmanız gerekir. Özellikle de insanlara doğru kollarınızı kavuşturmaktan kaçının. Tatilde başınıza bela almak istemezsiniz. Rusya'da bir kişiyle tanışır tanışmaz el sıkışmak cazip gelebilir ancak bir kapı aralığındaysanız boş verin.
Bu basit kuralı unutmak dünyanın sonu değildir ancak bazı Ruslar bunun uğursuzluk getirdiğini düşünür. Biriyle el sıkışmak için elinizi uzatmadan önce kapıda o kişinin olduğu tarafa geçin. Bu restoran, ev, mağaza ve kapı aralığı olan her yer için geçerlidir. Bu basit hatadan kaçının ve başınızı beladan ve uğursuzluktan kurtarın. Tayland'da baş vücudun en kutsal kısmıdır. Bu yüzden birinin başını okşamak ciddi bir suç olarak kabul edilebilir. Amerika'da birinin saçlarını okşamak ya da dağıtmak, biriyle şakalaştığınızı ya da iyi bir iş çıkardığını düşündüğünüzü gösterir. Fakat Tayland'da saygısızlık etmekten ya da insanların kendilerini kirli hissetmelerine neden olmaktan kaçınmak için ellerinizi insanların başlarından uzak tutmak en iyisidir. Ayrıca ayaklar vücudun en kirli kısmı olarak kabul edildiğinden ayak parmaklarınızı insanlara göstermeseniz iyi olur. Tatildeyken yapmak isteyeceğiniz son şey insanlara hakaret etmektir. Orta Doğu'da sohbet sırasında saate bakmak büyük kabalık kabul edilir. Konuştuğunuz kişiden uzaklaşmak için acele ettiğinizi gösterir. Bir randevunuz olsa bile kaba davranmak istemezsiniz. Saati kontrol etmeden önce konuşmanın doğal akışında gitmesine izin verin. Arap kültüründe iletişim bir kez başladıktan sonra vakit alır. Bunu akılda bulundurmak önemlidir. Yunanistan'da avucunuzun içi dışarı bakacak ve parmaklarınız düz duracak şekilde dur hareketi yapmayın. Bunu yerlilere yaparsanız sonuçtan pek memnun olmayabilirsiniz. Bu hareket Yunanlılar için büyük bir hakarettir. Bunun kökenleri Bizans dönemine uzanır. Aynı şekilde Güney Kore'de avucunuz yukarı bakacak şekilde taksi çağırmayın ya da birinin size gelmesi için el sallamayın. Bunu yaparsanız saatlerce olduğunuz yerde kalabilirsiniz. Koreliler ellerini bu şekilde sallayarak köpeklerini çağırırlar. El sallamanın doğru yolu kolunuzu ileride tutup avucunuzun içi aşağı bakarken elinizi dikey olarak yukarı aşağı hareket ettirmektir. Güney Kore'de aklınızda bulunması gereken tek şey bu değildir. Sizden büyük biri size bir içecek ikram ederse bunu doğru şekilde kabul etmenin yolu içeceği iki elinizde alıp ilk yudumu içerken başınızı başka yöne çevirmektir. Bu bir saygı göstergesidir ve büyüklere saygı göstermek Güney Kore'de çok ciddiye alınır.